Ediyoruz. Bu arada şey o golü ben e, şey diye kaydedeceğim. Bir de Xabi Alonso'yla farklı bir golümüz var. Denemesiz olmuştu ama çok güzel gol diye onu da atacağım ben.
Evet, hesabımızda abone ol olabilir ve abone ola basabilir ve yapabilirsiniz. Görebilirsiniz her şeyimizi.
Videolarımızı beğenebilir, beğenmeyebilirsiniz.
Aynen. Çünkü biz daha çocuğuz. on iki falan bir yaşımız var.
Ya bırak ona değil, bizim oyunlarda çok tecrübemiz yok. Ya bırak oyunda oyun portalı, onlar pro.
Aynen. Biz şu an yarı prodayız.
Aa, öyle değil, öyle değil. Öyle şey çok iyi video çekiyorlar. Çok fazla video çekiyorlar.
Aynen. Biz öyle arada sırada çekeceğiz yani. Farming Simulator iki bin on altıyı da çekebiliriz.
iki bin on beş, on altısı yok.
iki bin on beş.
Olan yani. Hayvan gibi şey yok.
Yanlış söyledim, özür dilerim merkezden.
Bu arada Alperen arkadaşımız da yok.
Aynen, Alperen de yok. Alperen olsaydı çok iyi olacaktı.
Bu bölümde yine part part olacak.
Aynen. Farming Simulator iki bin on beşte e, yarın çekeceğimiz bölümde Alperen kesin olacak.
Aynen. Yasin orta.
Orta geldi.
Müthiş orta. Hadi lan. Podolski çıkartma.
Gelmedi.
Püh, Allah senin neyini vermiyor.
on yedi dakika on sekiz.
Dur lan böyle durduruyorum.
<clears throat> Ve T R T bir ekranlarında maç özeti ve yorumlar analizler e, Ermen Toroğlu, Ersin Düzen ve e, neydi adı?
Ya şey biz öyle Arda'yla yapıyoruz değil mi Arda, bizim o Arda'yla çok sevdiğimiz bir şey.
Ünal. Aynen, onlar yaparız.
Onunla farklı bir parti atabiliriz.
Aynen.
Ama onda da yer kalırsa.
Aynen. Kalmazsa.
Olmaz.
Şimdi Burak Yılmaz gitti. Burak! İkinci golü Burak Yılmaz. yirmi ikinci dakikada bir gol, yirmi dördüncü dakikada bir gol. Burak çıldırdı bu gece.
Burak iki bin on üçteki yakaladığı performansı devam ettiriyor.
Oo. Harikaydı o pozisyon. Şimdi
Hayır.
bu maçı yenerse faul.
Evet.
Faul vermedi, taşı verdi işte. Taç kullandı kulüp Brugge.
Yürü Selçuk. Yürü Burak.
Şimdi Burak yapma Burak.
Hadi lan.
Ağır oynamayalım.
Olsun olsun.
Çünkü ilk maçımız daha Şampiyonlar Ligi'nde.
Çok şey olmasın ya. Baskılı başlamasınlar.
Aynen. Baskılı oynayalım. Ve e, hiç gol yemeyerek oynayalım.
Baksana adamlar.
Grubumuzda Chelsea, e, Kulüp Brugge, Feyenoord ve biz biz varız.
Feyenoord. Hadi Burak, hat-trick yapar mısın?
Şimdi Burak hat-trick yapıyor. Hat-trick yapamadı Burak. Şut
Podolski! Burak!
atamadı, atamadı.
Girmedi lan. Girmiyor, top girmiyor.
Girmiyor. Girmiyor. Kaleci harika bir kaleci.
Savunma da müthiş savunma ya. Yani dört dörtlük savunma abi ya.
De Sutter olmadığı için biz seviniyoruz.
Aynen. O adam şu anda Bursa'da oynuyor ya.
Bursa'ya da helal olsun De Sutter aldığı için. Harika bir oyuncu, harika bir transfer. Eto da aynı. Eto da transfer harika. Van Persie olsun, Nanisi olsun. Her şey.
Bu anime.
Hı?
Bu anime.
Nani nani dedi.
Ha, ben yanlış demişim.
Hı. Ve yedik.
Oo.
Harika attılar.
Yüreğimi sarstı ya.
Aynen. Çok tehlikeli bir ataktı.
Baksana adamlar altmış iki to- topa sahip oluyor, biz otuz sekiz.
Aynen. Kulüp Brugge'nin çok bir yeteneği var böyle. Ama gol şeyinde biz geçemezler. At Podolski ortaya.
Biz efsaneyiz.
Şut olmadı. Korner.
Biz efsaneyiz.
Korner.
Biz her şeyi yaparız. Biz Galatasaray'ız.
Lucas Podolski.
Alemlerin kralıyız.
O Galatasaray başını açacak mı?
Ha?
Galatasaray başını açıyorlar ya son şey dakikalarda falan.
Ay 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 ay.
Yemeyelim offside.
Of. Ulan yere düştüm ya.
Bekle.
Hayır. No. Don't. Evet, part bir bitti.